Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, Allah adına. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi Allah içindir, Allah'a aittir. Övülmeye layık olan Allah'tır. Övme hakkı olan da O'dur. Kim Allah'a göre güzel yaptıysa o övgüye layıktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Cumamız mübarek olsun inşallah. Allah ayet-i kerimede buyurmuştu. Hatırlat, hatırlatmak müminlere fayda verir. Elbette Rabbinden haşiyet duyan, Rabbinden huşu duyan elbette öğüt alacaktır buyurur. Her birimiz Rabbimize gönlümüzü açıyoruz. Rabbimizin kelamına gönlümüzü açıyoruz. Resulullah Efendimiz'i bizim önümüze örnek olarak koymuş, ona gönlümüzü açıyoruz. Hep beraber hatırlamaya çalışıyoruz. Hep beraber Rabbimizi hatırlamaya, kim olduğumuzu hatırlamaya çalışıyoruz. Yolcu olduğumuzu hatırlamaya çalışıyoruz. Sonuçta yolcuyuz. Allah'tan geldik, yine Allah'a yolcuyuz. İnsan dönüş yolculuğundadır. Tekrar ala iyiliğine doğru bir yolculuğu vardır. Ya yolculuğu Rabbine doğru yapar ya da yolculuğu tam ters tarafta yapar. Öyle buyurmuştu Allah ayet-i kerimede. Bu bir öğüttür dedi. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ اِلَى رَبِّهِ سَب۪يلًا der ayette. Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Allah öyle buyurmuştu. De ki Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Her Fatiha'yı okuyuşumuzda diyoruz İhdina sırat-ı müstakim. Bizi sırat-ı müstakimine hidayet eyle. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. O yol ki kendisine nimet verdiğin kimselerin yolu, nebilerin yolu, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna bizi hidayet eyle. Onlarla beraber eyle, onlardan eyle diye Rabbimizden dua ediyoruz. Rabbimizden istiyoruz. Nimet verdiği kullarla beraber Allah'a gitmeyi istiyoruz tek kelimeyle. İnsanın velisi, her zaman söylüyoruz. İnsanın velisi, dostu Allah'tır. Allah müminlerin velisidir. Allah muttakilerin velisidir. Allah salihlerin velisidir.
Allah dostluğunu ikram etmiş. Mesele bizim onun dostluğunu kabul edip etmeyişimizdir. Dostumuza doğru yol alıp almayışımızdır. Onun için her birimize düşen Rabbimize yol almak. Malumdur ki insan kemale doğru bir yolculuk yapar. Ana rahmine düşünce de bir zerredir. Allah onun şeklini, suretini güzel yapar, ruhundan nefeder. Çocuk doğar, sonra yine kemale doğru bir yolculuk devam eder. Yaş böyle 40-50'li olduğunda artık o kamil yaşa erdi demektir. Bu zahiri olarak nasıl bu böyleyse manevi olarak da kemale doğru yolculuk yapmak vardır. Yani kamil insan, Hazreti insan olmaya doğru bir yolculuk vardır. Onun için her birimiz yolcuyuz. O beşer tarafımızın yarılıp tıpkı o tohumun çekirdeğin yarılması gibi o beşer tarafımızdan kurtulup Hazreti insan tarafımızın açığa çıkması gerekir. Her birimizde Allah'ın nefettiği ruh vardır, Allah'ın güzelliği vardır. Allah'ın muradı odur ki insan Allah'a ayna olsun. Allah'ın güzelliğini, isimlerini üzerinde göstersin. Evet, kamil insanla kamil olmayanın hali arasındaki fark nasıldır? Mesela Allah incire yemin eder. Ve tini ve zeytuni ve turi sinin ve hâzel beledil emin. Allah incire yemin olsun ki der. Mesela incir biliyorsunuz hamken başkadır, olgunlaştığında başkadır. Allah bir şey yemin ediyorsa mutlaka dikkat çekiyor. İncir hamken beyaz bir süt akar, ondan çıkan şey acıdır. Ama olgunlaştığında ondan bal akar. Tıpkı insanın misalidir. Kamil insan, Hazreti insan konuştuğunda onun gönlünden çıkan, onun dilinden çıkan baldır. Ama ham insan o incitir, ondan çıkan şey acıdır. O kırar, dağıtır. Ama kamil insan yapar. Gönülleri yapar. Gönül almaya çalışır. Yıkmak kolaydır malum, yapmak zordur. İnşallah yapanlardan oluruz. İnşallah Rabbimizin muradı üzerimize gerçekleşmiş olur.
Mesela çocuklar oyuncaklarla sevinir, oyuncaklarla üzülür. Eğer birinin yaşı böyle yaş olarak kemale doğru bir yolculuk yapmışsa, o yaşa gelmişse, o halen oyuncaklarla seviniyor, üzülüyorsa o büyümemiş denir. O büyümüş, onunla beraber oyuncaklar büyümüş, ev olmuş, araba olmuş, eşyalar olmuş. O hala bunlarla seviniyor, üzülüyorsa o büyümemiş demektir. Büyümüş insan, kamil insan Allah ile sevinir, Allah ile üzülür. Allah için bir şey yaptığında buna sevinir, bir şey yapamadığında üzülür. Yüzünü gözünü Rabbine çevirir. Öyledir. Her birimiz onun huzurundayız. O gizliyi de bilir, kalplerin özünü bilir, o aşikar olanı da bilir buyurur. Alim olan Allah'tır. Onun için diyoruz Allah'ın bilmesi yeterlidir. Allah biliyorsa kimsenin bilmesine gerek yoktur. Onun için insanlar ne der demiyoruz. Allah ne der diyoruz. Her birimize düşen, her birimiz Allah'a karşı sorumluyuz. Yüzümüzü, gönlümüzü sadece Rabbimize çevirmek. Allah kendine davet ediyor. Allah gel. Mesele bizim bu davete icabet etmemizdir. Tekrar geldiğimiz yere doğru, âlâ iyiliğine tekrar o yolculuğu yapmak gerekir. Mümin bu yolculuğu yaparken her adımda Rabbine bir daha yaklaşır. Yaklaştıkça sadece kendi üzerinden, varlık üzerinden sadece Hakk'ın güzelliğine şehadet eder. Allah yeri, göğü, insanı hak ile yarattı. Sadece Hakk'a şehadet eder. Her birimize düşen şehadet etmek. Sadece ben son nefeste söyleyeyim değil. Eşhedü en la ilahe illallah derken kul şehadet eder. Şehadet ederim Allah'tan başka ilah yoktur. Benim ilahım vahid olan ilahtır. Bütün isimlerin, bütün güzelliğin kendisine ait olduğu ilahtır. Ehad olan ilahtır. Zatında tek olan, bir tek hamde layık olan ilahtır. Bir tek hükmü geçecek olan odur. Bir tek malik olan odur. Melik olan odur. Ben de o hükmeder. Benim hayatımda o hükmeder. Benim ilahım vahid olan, ehad olan Allah'tır. Her birimizin ilahı bir tek olan ilahtır. Onun için la ilahe illallah demeye gelmişiz.
Önce la ilahe deriz, Allah'tan gayrını çıkarırız, sonra illallah deriz. Önce la ilahe deriz, bütün putlardan kurtuluruz. Allah ile aramıza ne girmişse bundan kurtuluruz. İllallah deriz. Nasıl Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethi sırasında Kabe'nin içine girdi. Onunla Hazreti Ali Efendimizle beraber putları kırdı. Kabe'yi temizledi. Bir de iki rekat namaz kıldı içeride. Kırarken ne dedi? Ca'el hak ve zehekal batıl. Hak geldi, batıl zail oldu. Batıl yok oldu. Batıl yok olmaya mahkumdur dedi. Her birimize düşen hakkın bize gelmesidir. Her la ilahe illallah deyişimiz batılı yok edip hakkın gelmesidir. Burayı temizlemek zorundayız. Allah ile aramıza hangi sevgi girmişse, Allah'tan başka hangi engelimiz varsa, Allah ile aramıza giren engeller herkesin farklı farklıdır. Kiminin dünya araya girmiş, para girmiş, mal girmiş, dünya girmiş araya. Kiminin mevki girmiş araya. Herkes Rabbi ile arasına bir şeyleri koymuş. Onun için la ilahe dememiz lazım. Onun için önce atmamız lazım. Sonra illallah diyebiliyoruz. Sonra illa Allah diyebiliyoruz. Çıkarmadan, batılı çıkarmadan hak gelmiyor. Batıl oradayken hak karışınca sadece hakla batıl karışmış olur. Öyle buyurmuştu. وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ. Hakkı batıla karıştırmayın. Batılı çıkarmadan hak gelmez. Diyelim ki ben batıl orada duruyor. O kirli su gibidir tabiri caizse. En güzel su zemzem suyudur. Al zemzem suyu kirli bir suya koy. O da karışır, o da kirlenir. Onun için önce burayı temizlemek gerekir. Önce Allah'tan gayrını çıkarmak gerekir. La ilahe deyip Allah'tan gayrını çıkarıp illallah demek gerekir. İllallah deyince insan sadece Rabbine şehadet eder. Hem kendi üzerinden hem varlık üzerinden Hakk'ın tecellisine, güzelliğine şehadet eder. Şehadet bu demekti. Şehadet Rabbini görmekti. Ben şehadet ederim dedi insan çünkü. Görmek derken gözümüzü açıp bakıyoruz. Ben beni yaratan Rabbimin huzurundayım diyoruz. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurundayım diyoruz.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derken ben şehadet ederim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun abdidir, Resulüdür. Bana bakanlar ona şehadet ediyor mu? Eğer ben onun ümmetiysem bana Muhammedi denir. Hazreti İsa'nın ümmeti ona İsevi denir. Musa Aleyhisselam'ın ümmetine Musevi denir. Muhammed Mustafa'nın ümmetine sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine Muhammedi denir. Bana bakanlar onun güzelliğine, kokusuna, ahlakına şehadet ediyor mu? Ben de onun güzelliğini görüyorum. Görüyorsa evet ben şehadetimde doğru söylüyorum. Görmüyorsa bende görünen neyse ben ona şehadet ediyorum. Bakıyorsun birine dünyayı hatırlıyorsun, parayı hatırlıyorsun, başka şeyleri hatırlıyorsun. O zaman o başka şeyler şehadet ediyor. Mesele dilimizin söylediği değil, mesele bizde görülendir. Onun için diyoruz, La ilahe illallah dememiz lazım. Batılı çıkarınca, Allah'tan gayrını çıkarınca, illallah deyince illa Allah deriz. Muhammedun Resulullah deriz. Sonra onun güzelliğine şehadet ederiz. Öyle buyurmuştu. Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Dileyen iman etsin dedi, dileyen inkar etsin dedi. Allah'a göre iman nedir? İnanmak mıdır? El cevap, inanmak değildir. Allah'a göre, Resulüne göre iman sevmektir. Allah ve Resulünü her şeyden çok, canından çok sevmektir. Seven sevdiğine benzemeliydi. Eğer insan Allah'ın yeryüzündeki halifesi ise, onun örneği Resulullah Efendimiz ise, öyle buyurdu, de ki bu risaletim karşılığında sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Sadece yakın bir sevgi. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Yani Allah'ı seviyorsanız onun sevdiğine benzeyin. Onun sevdiğine benzeyin ki Allah da sizi sevsin. Seven sevdiğine benzer. Seven sevdiğinin güzelliğine bürünür, ahlakına bürünür. Onun için başka şeyleri seviyoruz diyoruz. Başka dertlerimiz var. Tutmuşuz hep beraber dünyanın peşine. Zikrimiz dünya olmuş, fikrimiz dünya olmuş.
Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Benden sonra sizin öyle put dikip putlara tapmanıza ihtimal vermiyorum dedi. Benden sonra sizin dünyaya tapmanızdan ben endişe ediyorum dedi. Endişesi doğru mudur? Diyoruz evet. Saddakta ya Resulallah. Sen doğru söyledin. Aynen bu ümmetin böyle bir sorunu vardır. Biz bu ümmetin iman sorunu vardır. Allah'a göre bir iman var mı yok mu? Allah mümini anlatırken öyle buyurdu. İnsanlardan öylesi var ki Allah'ı sever gibi başka şeyleri severler. Oysa ki müminlerin, iman edenlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir. Eşeddu hubben lillah dedi. Allah'a olan muhabbeti çok şiddetlidir dedi. Mümin böyledir. Sonra hakiki müminler. El müminune hakka dedi. O kimselerdir ki Allah zikredildiğinde kalpleri ürperir. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artırırlar ve bütünüyle Allah'a tevekkül ederler, bütünüyle Allah'a güvenip dayanırlar dedi. Allah'a göre mümin tarifi. Kalbi ürperen mümin. Niye ürpermiyor gönüllerimiz? Niye kalplerimiz ürpermiyor? Niye Allah deyince o yakınlığı tadamıyoruz? Ki kuluna şah damarından daha yakınken. Bir sorun yok mudur? Sorun iman sorunudur. Ameller var. Bir topluluk Resulullah Efendimiz'in yanına gelmişti. Bunlar iman ettik dediler. Allah onlar için ne dedi? Resulullah Efendimiz'i görmüş ve kabul etmiş. İman ettik dediler. Allah onlar için ne buyurdu? Onlar iman ettik demesinler. Bizler Müslümanlardan olduk desinler. İman henüz kalplerine inmedi. İman henüz kalplerine inmedi. Resulullah Efendimiz nasıl beyan etmişti? İman bir nurdur. Sekinettir. Allah onu kulun kalbine indirir. Kimin kalbine iman nuru inmişse onun kalbi latif sahralar gibi genişler dedi. Onun gönlü genişler dedi. Allah ve Resulünü her şeyden çok, canından çok sever dedi. Allah için sever, Allah için buğz eder dedi. Ateşe düşmekten korkar gibi imanını kaybetmekten korkar dedi Resulullah Efendimiz. İman nuru kalbe inmişse böyle bir hali yaşar dedi.
Yani biz bir Müslüman memleketteyiz. Anamız babamız mümindir, Müslümandır. Müslümanlığın içindeyiz. Ama iman nuru inmiş mi, inmemiş mi diye kendimizi hesaba çekmek zorundayız. İman nuru inmişse o kalp, o gönül titrer. Muhabbetullah ile dolar. Haşyetullah ile dolar. Edep ile dolar. Rabbine karşı edeplidir. İnsana karşı edeplidir. Birbirine karşı edeplidir, hürmetlidir. O imanın güzelliği dışarıya mutlaka aksedecektir. Ve o şehadet edecektir. O Rabbine şehadet edecektir. Allah her birimize kendi ruhundan nefetmiş. Kendi güzelliğini vermiş. Ama üzeri sadece örtülüdür. Nefisle, benlikle örtülmüş. Güzelliğimiz örtülmüş yani. Her birimize düşen nefsimizi, benliğimizi çekmek aradan. Nefsi, benliği kişi çekerse aradan sadece Allah'ın nefettiği ruh, o güzellik, Allah'ın tecellisi açığa çıkar. Ve insan o güzellikten ibaret bir varlıktır. O sonradan ona bulaşan nefis, benlik değildir insan. O kibirlenen, haddi aşan, kendini bir şey zanneden, haset eden, düşmanlık yapan insan bu değildir. İnsan Hazreti insandır. İnsan Allah'ın nefettiği ruhu taşıyan insandır. İnsan Allah'ın nurudur. Ama örtülmüş. Bize düşen temizlenme. Öyle buyurmuştu Allah ayet-i kerimede. "Kad aflaha men tezekka" dedi. Kesinlikle tezkiye olanlar, temizlenenler kurtuluşa ermiştir. O nefisten, benlikten, o batıldan insan temizlenince sadece hak açığa çıkar. Hakkın tecellisi açığa çıkar. Her birimizdeki Allah'ın nefettiği o ruhun güzelliği açığa çıkar. O güzellik Allah'a ait bir güzelliktir. Her birimizdeki güzellik Allah'a ait bir güzelliktir. Mesela Rahman ve Rahim isminin güzelliği bizde. Bizdedir ki biz birbirimize karşı merhamet ediyoruz. Allah'ın Kerim isminin güzelliği bizde. Bundan dolayı ki biz birbirimize ikram ediyoruz. Rauf isminin güzelliği bizde. Rahim isminin güzelliği bizde. Bundan dolayı ki biz birbirimize şefkat ediyoruz, merhamet ediyoruz. Allah'ın Halim isminin güzelliği bizde. Bundan dolayı ki biz birbirimize hilm ile muamele ediyoruz. Allah'ın El-Vedud isminin güzelliği bizde. Bundan dolayı ki biz seviyoruz, seviliyoruz. Allah'tır gönüllerdeki sevgiyi var edendir. Seven, sevildiren, sevilen odur. Bütün o güzellikler ruhtan geliyor. Ruhtan gönle, gönülden dışarıya böyle aksediyor.
Ya bu güzelliği bir bir açığa çıkarırız. Öyle buyurmuştu Allah ayet-i kerimede. Allah'ın rengiyle renklenin. Allah'tan daha güzel rengi veren kimdir? Her birimize düşen bu güzelliği, bu rengi açığa çıkarmak. Allah'ın nefettiği ruhu o güzelliği açığa çıkarmak. Allah öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, biz emaneti yerlere, yere, dağlara, göklere sunduk. Onlar almaktan çekindi. Allah'ın nefettiği ruh bize emanet. O Allah'ın nuru. İnsan Allah'ın nuru. Allah'ın 99 isminin güzelliği insanda. Ya bu emaneti kazanır, bu emaneti alır ya da bu emaneti kaybeder. Kaybedince insanlığını kaybeder. Rahman ve Rahim ismi görülünce rahmet saçılır, görünmeyince zalim biri olur. Merhametsiz biri olur. Allah'ın Kerim ismi görülünce cömert olur, görülmeyince cimri biri olur. Allah'ın Afu ismi görülünce affeder, Gafur ismi görülünce mağfiret eder, hiç olmamış gibi affeder. Görülmeyince hiçbirini affedemez. Yıllarca unutamaz, affedemez. Niye? Allah'ın ismi tecelli etmemiş de ondan. Allah'ın Afu ismi tecelli etseydi, o Allah'ın affını severdi, af yolunu tutardı. Rabbi için affederdi. Rabbinin affını istiyor çünkü. Niye bu güzellikler açığa çıkmıyor? Nefis, benlik araya girmiş de ondan. Her birimize düşen o nefsi benliği aradan çekmek. Allah'ın nefeti ruhu açığa çıkarmak. Allah'ın rengini, Resulullah Efendimiz'in kokusunu, güzelliğini açığa çıkarmak. O güzellikle Allah'a yakın olmak, Allah'a ayna olmaktır. Her birimizin işi Allah'a yeryüzünde ayna olup Allah'a halife olmaktır. Bize lazım olan tek bir şeydir yalnız. İman etmek. İmanı Allah'a göre anlayıp iman etmek. Bütün peygamberlerin getirdiği söz La ilahe illallah sözüdür. Bunu söyleyebilmek. Evet, La ilahe derken bütün batılı atıyorsun. İlla Allah diyorsun. Hak olan Allah'tır. Ben hak diyorum. Hakkın tecellisine şehadet ediyorum. Allah batıl bir şey yaratmamıştır.
Hak olan Allah'tır. Yüzümü, gözümü ona çeviriyorum. Hanif olarak. Allah'a hiçbir şey şirk koşmayan hanif olarak. Müslim olarak. Allah'ın bana nefettiği o ruha, o güzelliğe yüzümü çeviriyorum. İllallah derken ona çevirdim diyoruz. Rabbimle arama ne girdiyse bunu atıyorum. İllallah, bir tek Allah diyorum. La ilahe diyorum, vazgeçtim. Benlikten, nefisten, nefsimin kötü hallerinden Rabbimle arama ne girdiyse vazgeçtim. La ilahe illallah diyorum. Ben senden vazgeçmiyorum ya Rabbi. İlla sen diyorum. Benim sevdiğim sensin. Benim mabudum sensin. Benim ilahım sensin. Benim velim sensin. Benim malikim sensin. Benim melikim sensin. Evet, senden başka ilah yoktur deyip şehadet ediyorum. La ilahe illallah. Ve Muhammedun Resulullah diyor. Allah bizi söyleyenlerden eylesin inşallah. Nasıl ki Resulullah Efendimiz buyurdu, üzerinizdeki elbise eskidiği gibi imanınız eskir dedi. Çokça la ilahe illallah söyleyerek imanınızı yenileyin buyurdu. İnşallah biz de öyle yapacağız. Çokça la ilahe illallah söyleyip imanımızı yenileyeceğiz. İnşallah gönlümüzde, hayatımızda batıl olmasın, batıla yer olmasın. Sadece hak diyelim, hakkın tecellisine, güzelliğine şehadet edelim. Allah bizi inşallah gerçek manada söyleyenlerden eyler. Gerçek manada şehadet edenlerden eyler inşallah. Allah bizleri dünyada da huzurunda da mahcup etmesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha mesela.